Bugün Adana Demirspor'un başındayız dostlar. Gerçekte yakaladıkları başarıyı iki sezonda biz yakalayabilecek miyiz? Onu test edeceğiz. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. İlk sezonun sonuna geldik. Adana Demirspor altmış dört puanla dördüncü oldu Süper Lig'de. Türkiye Kupası'nda çok erken elendik. Son on altı turunda Antalyaspor'a beş dört elendik. Diğer kupalarda zaten yokuz. Kadromuzu şöyle göstereyim size. Takım yönetimi. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Ofisten gol krallıklarına bakalım. Beşiktaş'tan N'Koudou yirmi altı golle ilk sırada yer alıyor. Icardi yirmi bir golle ikinci sırada. Bizden kim var? Belhanda on beş gol, Onyekuru on beş gol, Nani on dört gol. Başka da görünen yok şu an için. Asistlerde Nani on üç asistle birinci olmuş. otuz beş yaşında getirdiğimiz oyuncu. Aytaç Özbir sekiz gol yenmeyen maçımız var. Şöyle geri gelelim ve kadrodan kendi oyuncu istatistiklerimize bakalım. Evet, Onyekuru en çok gol atan takımımızdaki oyuncu. on yedi gol, sekiz asisti var. yirmi beş gole katkı. Belhanda on beş gol, üç asist. Asist de çok az kalmış. Nani on beş gol, on üç asisti var. otuz sekiz gole katkı. Şimdi ikinci sezona geçiyoruz arkadaşlar. Adana Demirspor'la ikinci sezonun sonuna geldik. İkinci sezonun sonunda Fenerbahçe doksan iki puanla şampiyon oldu. Biz Adana Demirspor olarak kırk üç puanla on birinci sırada yer aldık. Çok kötü sonuçlar aldık. Avrupa ile ligi bir arada götüremedik. Türk Kupası'nda yarı finalde Fenerbahçe'ye beş iki elendik. Konferans Ligi'nde grup aşamasında ikinci çıktık on bir puanla. Ön eleme turunda Young Boys'a beş dört maalesef elendik. Takım istatistiklerine bakalım. Başka da bakacak bir şey kalmadı zaten. Kadro merkezi. Mbaye Niang kırk bir maçta yirmi üç gol beş asist yapmış. Onyekuru aynı şekilde elli maçta yirmi üç gol üç asist yapmış. Takımın en skorer iki oyuncusu. Ee, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.